Beni Amr, Selim bin Avf ve Beni Uneyf. Bu iki kabilelerin bulunduğu bölgede, Evs kabilesinden bunlar Ensar'ın, burada bir ev var. Beni Uneyf tarafından mülk edilen ve dolayısıyla buranın bir adı da Beni Uneyf Mescididir. Onlara isnat edilir. Ve bir diğer adı Musabbah Mescidi. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye vardığı vakit ilk sabah namazını burada kılmış. Ve bu yüzden Musabbah Mescidi denilir. Bir diğer adı Beni Uneyf Mescidi, Beni Uneyf kabilesine ait olduğu için. Burada Talha bin El-Berra radıyallahu anh diye bir sahabe vardı. Genç bir sahabe, onun eviydi bura. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona misafir oluyor ve bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiği vakit daha genç yaşta ya Resulallah diyor, ben seni o kadar çok seviyorum, o kadar sana çok aşığım ki ne emredersen yaparım diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o halde git babanı öldür diyor. Derhal Mescid-i Nebevi'den dışarıya çıkıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gel buraya diyor, ben akrabalık bağını koparmak için gönderilmedim. Ancak akrabalık bağını güçlendirmek için gönderildim buyuruyor. Ve bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte tam da buraya, burada bulunan mescitte bir ev vardı. Talha bin El-Berra radıyallahu anh'ın evi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Talha'nın yanına geliyor. Kış vakit, soğuk hava, Talha radıyallahu anh hastalanmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Talha'nın yanına giriyor. Talha radıyallahu anh hasta bir vaziyette yatağında uzanmaktaydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu bu halde görünce ona dua ediyor ve yanından çıkıyor. Ardından ev ahalisine buyuruyor ki, umuyorum ki Talha'nın ölümü yakınlaşmıştır. Talha vefat edecek sekarat halindedir. Vefat ettiği zaman bana haber edin. Ardından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gidiyor. Talha radıyallahu anh ise ben diyor öldüğüm vakit sakın peygambere haber vermeyin Aleyhisselatü Vesselam'a. Zira ben bir an önce Rabbime varmak istiyorum ve Peygambere Aleyhisselatü Vesselam'a haber verirseniz o gelirse korkarım ki burada Yahudi kabileleri de vardı. Bu iki kabileden hariç. Umarım ki onlar peygambere bir suikast girişiminde bulunur. Resulullah'a haber vermeyin. O yorulmasın Aleyhisselatü Vesselam, zarar görmesin. Talha radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gidişinden sonra sahabelere bu tavsiyelerde bulunuyor. Kesinlikle Resulullah'ı çağırmayın Aleyhisselatü Vesselam ve Talha vefat ediyor. Onu yıkayıp tecihiz edip ardından tekfin ediyorlar, defnediyorlar. Ve Talha el-Berra radıyallahu anh'ın vefatını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah namazında öğreniyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sabah namazında ya Resulallah Talha vefat etti diyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neden bana haber vermediniz? Niçin bana bildirmediniz? Diye buyurunca sahabe efendilerimiz ya Resulallah Talha bize böyle böyle dedi. Peygamber'e haber vermeyin sallallahu aleyhi ve selleme. Zira korkuyorum ki ona Yahudiler bir suikast girişiminde bulunur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beni kabrine götürün.
Buyurdu. Kabri şeriflerine gitti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada Talha'ya dua etti. Rabbim onu mağfiretinle, merhametinle karşıla. Onu Firdevs-i Ala cennetine nail eyle. Onu engin lütfun ile karşıla diyerekten dua etti ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabrinden ayrıldı. Şu an Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın misafir olduğu ve Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kıldığı mübarek mekandayız. Musabbah Mescidinden, Beni Uneyf Mescidinden herkese selam olsun.